Hançer yolda. Birazdan geliyormuş.
Neredeymiş? Nerede kalıyormuş?
Bilmiyorum, söylemedi.
Engin, onun güvenliği için nerede kaldığını öğrenir misin?
Sorarım. Merak etme. Bu arada protokolü hazırladım. İstediğim maddeyi de eklettim. Umarım Hançer kabul eder.
İkna et. Protokolü imzalasın. Yüz yüze gelmek istemiyorum şimdi.
Ya Cihan tamam yani Hançer boş kağıda imza attı gitti ama... Ya ben bu protokolü kabul edeceğini sanmıyorum.
Engin, hallet.
Umarım.
Engin,
Efendim?
bir bak bakalım haline. Çok kötü mü?
Tamam bakarım. Merak etme. Hoş geldin Hançer. Protokol hazır. Yani istersen odama geçelim.
Ya Engin, ben açıkçası o gün attığım imzayla çözülür zannediyordum.
Maalesef yani işin içine öyle prosedürler giriyor ki öyle kolay olmuyor.
İyi neyse artık ne gerekiyorsa yapalım. Ben seni hiç zamanını almayayım. Burada halledelim. Zaten şöyle bir okuyup imzalayacağım hemen.
Tamam yani nasıl istersen. Heh, buradaymış. Bu. En alta. Ad soyad imza.
Ben maddi hiçbir şey istemiyorum demiştim Engin. Bu ne şimdi? Ev, hisse, hiçbirini istemiyorum.
Cihan öyle olmasını istedi Hançer. Başka türlüsünü kabul etmiyor. Ya bak anlıyorum şu an gerçekten duygusalsın. Ama doğrusu bu. Hançer.
Hala karşına çıkmaya nasıl cesaret edebiliyorum? Bir saniye önce o kadar güçlü hissederken şimdi dizlerim tutmuyor.
Hırçınsın. Aşık olduğun için hırçınsın. Kendimden biliyorum. Ama yumuşamayan bakışların bende yarattığı etkiyi bir bilsen.
Bakma öyle. Çatsana kaşlarını. Çat. Çat ki korkudan titreyeyim. Yoksa anlayacaksın kalbimin atışından titrediğimi.
Sakın benden yapamayacağım şeyler isteme. İnsan soluğu kesilmişken nasıl doğru düşünebilir ki? Kirpiklerin titrerken doğrularım yıkılıyor Hançer.
Hiçbir şekilde tazminat ya da nafaka istemiyorum Cihan. Sana bunu en başta da söyledim. İmza atacağız ve bitecek.
Böyle bir şey yapmayacağımı bilmen lazım. Sevdiğim kadını orada bırakacak bir adamla evlenmedin sen. Abin geldi. Söyledim. Hiçbir şeyden haberi yok. Şaşırdı. Hançer, nerede kalıyorsun?
Seni ilgilendirmez. O evde asla oturmayacağım ben. O paraya da elimi sürmem. Senin de bunu zaten biliyor olman gerekiyor.
O evde aşk hikayemizi yazdık biz. Anılarla dolu. Senden başkasına teslim edemezdim. Tamam. Önünden bile geçme. Ama bu yükü benim omuzlarımdan al. Sevdiğim kadını ortada bırakma. Utancını yaşatma bana Hançer.
O zaman benim de bir şartım var.
Senin ne işin var burada? Fadime nerede?
Yemek hazırlığına giriştiler. Susuz kalmayın diye getirdim. İlacınızı içmemişsiniz.
Ne bakıyorsun?
Hiç.
İyi, al götür şunu.
Nedir şartın?
Biz boşanır boşanmaz Beyza ile nikah kıyacaksın.
Ne? Öyle bir şey asla yapmayacağım. Sen ne dediğinin farkında mısın? Beni hiç tanımamışsın.
O zaman biz bu acıyı niye çekiyoruz Cihan? Niye bağrımıza taş basıyoruz? Madem bu çocuk babasız büyüyecek, o zaman yaptığımız fedakarlığın ne anlamı var? Senin şartına karşılık benim şartım. Eğer kabul edersen hemen imzalarım.
Bu bir şart değil. Hakaret. Ben senden neden ayrıldım Hançer? Eski karıma dönmek için benim de bir sürü fırsat vardı.
Burada önemli olan sen ya da ben değiliz Cihan.
Bu noktada olmamızın tek sebebi sensin. Acı çektiğin için, üzüldün diye ben bu ayrılığı kabul ettim Hançer.
Burada önemli olan o çocuğun annesiyle babasıyla birlikte büyümesi Cihan. Bir ailenin parçası olması.
Ne ailesi ya? Benim sadece çocuğuma yer var bu hayatta. Senin kafanda kurduğun gibi mutlu bir aile tablosu olmayacak.
Olacaksın. Olmak zorundasın. Bak Cihan, babalık duygusunu tattığında, çocuğunu kucağına aldığında inan ne benim ne başka bir şeyin hiç önemi kalmayacak. İşte o gün vicdanınla savaşını kazanmış olacaksın. Buna değmez mi?
Senden tek istediğim bir şey var. Protokolü imzala ve git. Geri kalanını ben yapacağım.
Ben bir çocuğun vebalini sırtımda taşımamak için kalbimi yerinden söküp atmaya razı oldum Cihan. Bundan sonrası bu fedakarlığa değmeli. Yoksa kendimi kullanılmış gibi hissedeceğim.
Hançer, sen ne dediğin farkında mısın? Sen benim hayatımda ne kadar önemlisin, sen bunu bilmiyor musun?
Sana ispatlamak için fırsat. Şartımı kabul et.
Yapamam.
Madem kabul etmiyorsun, ben de bu imzayı atmam o zaman.
Hançer!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.